Arada sırada kendini önemsiz hissettiğinde, özgüvenin kırıldığında, insanların haksız eleştirilerine maruz kaldığında geçmişte yaptıklarına bir bak ve ne kadar da büyük işler başardığının hakkını kendine ver. Sıkıntılar, sıkıntılar elbette bir gün bitecek. Üzülen elbette bir gün mutlu olacak. Kaybolan ve özlenen elbette bir gün geri dönecek. Bazı rüyalar gerçek olacak. Yaşayacağın harika güzellikler, başaracağın muhteşem işler, kazanacağın şampiyonluklar gerçekleşmek için seni beklemekte. İşte bütün bunlar vazgeçmediğin sürece gerçekleşecek ve sen bu sefer çok mutlu olacaksın. Çünkü bunu hak ediyorsun. Artık sıra sende.